Cihazı açma kapama bu düğmeden oluyor. Bu netlik merceği ileri geri hareket ettirerek netliği ayarlanıyor. Bu büyüteç merceği ileri geri hareket ettirerek büyütecini ayarlanıyor. Logonun büyüklüğü ayarlanıyor. Buradan. Burada da logo yerleştirme kalıbı var. Bunları gevşeterek ileri doğru alıyoruz ve logoyu yerleştiriyoruz. Şu şekilde gevşettik. İleri doğru aldık ve içinde sekmanı var. Sekmanını alıyoruz. İçinden logosunu alıyoruz. Ve diğer logoyu takıyoruz. Sonra sekmanını geri takıyoruz. Sekmanı birleştiriyoruz iki ucunu. Geri takıyoruz. Bu mercekle hiç oynamıyoruz. Bunu tekrar yerine yerleştiriyoruz. Vidalarını sıkıyoruz. Büyüteç merceğini buraya yanaştırıyoruz. Arada çok hafif boşluk bırakıyoruz. Sonra netlik merceği ile de tekrar netliğini ayarlıyoruz. Hepsi bu kadar.